Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ebu Davud'un Süneninde cihat bölümünde geçen bir hadis-i şerif, aynı şekilde Tirmizi'nin de Süneninin cihat bölümünde geçen bir hadis-i şerif karşımda. Sahabe-i kiramdan bir kimse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittiğini söylemiş. Eğer geceleyin baskına uğrarsanız parolanız hamim la yunsarun. Hamim la yunsarun, yani yardım görmeyecekler olsun. Bunu söylüyor Resulullah Efendimiz, emrediyor. Şimdi cihat bölümünde başkaca pek çok bilgi var. Savaşın kurallarını İslam belirliyor. Nasıl yapılacağını, düşmanımızın durumunu, oradaki namazı, sonra ganimetler ve onların dağılımını. Diğer bölümlerde var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği bu mesaj, bu din hayatın tamamına müdahale ediyor. Hepsine karışıyor. Yani evlilik, boşanma, alışveriş, cezalar, sonra ibadetlerimiz, namazı, zekatı, haccı, orucu nasıl yapacağımız, adaklarımız, kurbanlarımız, edebimiz, adabımız, giyimimiz, kuşamımız, yememiz, içmemiz. Velhasıl insanın bireyinde ve toplumunda, maddesinde ve manasında yaşayacağı her şeyle ilgili dünyaya ve ahirete müteallik her ne konu varsa hepsiyle alakalı İslam'ın sözü, ayrıntılarla ilgili bile bir ifadesi var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şahidimiz, önderimiz, örneğimiz, üsve-i hasene. Hadis-i şerif bu noktada benim için böyle sizlerle paylaşılması gereken bir bilgi olarak durdu. Yani elbette ki cihat bölümündeki hadislerin hepsini konuşabiliriz. Konuşulmalı da. Ve diğer tüm bölümlerdeki hadis-i şerifler de öyle. Bir bölümü öne çıkarıp geriye itme gibi hakkımız yok. Allahu Teala'nın dininde önde olmak, geride durmak e, bilgisi ancak yine onların tasarrufundadır. Allah neyi öne çıkarttıysa biz onu öne çıkartırız. Neyi geri koyduysa biz onu geri koyarız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim için bu şekilde bağlayıcı, dinde neye ne kadar önem vereceğimizin bilgisini ondan öğreniriz. Bunun dışında bir yetkimiz, bir hakkımız, bu çok önemli deme imkanımız yoktur. Sadece bir konunun izahı noktasında bir kolaylık sağladığı için bu hadis-i şerifi gönderdim ve konuşmak arzuladım.
Birincisi bu. Yani İslam hayatın tamamıyla ilgili bir söz söylüyor. İşte bir savaş ortamında bir şiar, bir parola olmalı ve Müslüman bu parolayı yine kendi kelamından, kelimelerinden seçecek. Ve bu parolada, bu şiarda, söylenen bu cümlede aslında Müslümanlara ait benim şu an hemen görebildiğim iki imanı da izlememiz mümkün. Yani kelimelerimiz bir kere bizim inandığımız dünyadan çıkacak. İnsanlar eğer paranın, pulun imanına sahipseler, derdine sahipseler, onun endişesini yaşıyorlarsa, onların parolaları, şiarları, yani ağızlarından çıkan kelimeler de bu olacaktır. Ağız, kalbin kapısı. Dolayısıyla zihinde, yürekte var olanlar dilden ortaya çıkıyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizim hem kalbimizdeki yapıyı hem de zihnimizdeki yapıyı düzelten bir temizleyici olarak geldi. Ama dilimizi de öncelikle temizliyoruz. Konuşmalarımız, sözlerimiz ve söylemlerimiz değişecek. Bu bakımdan kafirlerin, şeytanların, zalimlerin, sömürgecilerin diliyle konuşmayacağız. Onların kelamı, haber ajanslarının bizim ağzımıza düşürdüğü kelimeler, dünya gündemi bizim dilimizi değiştirmeyecek. Elbet bir takım kelimeler mecbur ağızlarımızda bazı konuların anlaşılması için gezebilir. Fakat özellikle problem iman ve izzet problemi ise burada kelamı seçmek zorundayız. Bunu parola olarak düşünelim. Şimdi nedir e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Müslümanlara emrettiği, yapın dediği, söyleyin dediği parola? Hamim birinci bölüm ve la yunsarun diyeceğiz. Onlar başaramayacaklar. Onlar yenilecekler. Onlar galip gelmeyecekler. Yardım görmeyecekler. Müslümanlar yardım görecek. Müslümanlar başarıya ulaşacak. Müslümanlar üstün gelecekler. Bunu baskın yediğimizde söylüyoruz. Dolayısıyla onlar tarafından bir saldırıya uğradığımızda bunu ifade ediyoruz özellikle. Birinci bölüm Hamim diyoruz. Hamim, Kur'an'daki e, sureler var. Hurufu mukatta ile başlayan, onlardan yedisinin başında arka arkaya gelen yedi sure. Hamim ailesi. Her biri birbirinden muhteşem sureler. Rabbimizin kelamının en güzel cümlelerinden birileri diyebiliriz. Bütün kitap güzel ya, ama içinden şu da daha güzel, şu da daha güzel, şu da daha güzel diye kendi dünyamıza yaklaştırdıklarımız olacak elbette.
Bu bir tercih değil, bu kitabın tamamına olan sevgimizin böyle birileriyle olan parlaklığı. Yani çocuklarımızın her birisi bizim için sevgilidir ama seni şundan dolayı, seni bundan dolayı seviyorum deme hakkımız var ya. İşte böyledir sanki. Yasin Kur'an'ın kalbidir. Fatiha tekrar eden yedi ve açılıştır. Bakara olan evde şeytan olmaz. Bunlar Peygamberimizin dilinden bize ulaşanlar. Hamimler de Kur'an'ın gelinleri. Şimdi biz bu Kur'an gelinlerini, Kur'an'ın süslü surelerini ve onların başladığı bölümü ağzımıza koyuyoruz. Demek ki Müslümana savaşında, barışında, ticaretinde, evliliğinde, gündeminde parola bu. Yani hamim. Hayata hamimle bakmak, hamimle değerlendirmek. Bu surelerle birer gözlük gibi, birer mercek gibi her birisini takarak bir e, fark ediş çoğaltmasına gidiyoruz. Kur'an'ın adı Furkan, hakkı batıldan ayırt eden şey ve ben bu surelerle, nedir o sureler? Mü'min suresi, Fussilet, Şura, Duhan, Casiye, Ahkaf, bunlarla bakışlarımı keskinleştireceğim. Hayatı daha güzel anlayacağım. Değerleri ve dengeleri anlayacağım. Parolanın ikinci bölümünde onlar yardım görmeyecekler. Birinci bölümünde Kur'an benim gündemim. Kur'an'la şerefleniyorum. Kur'an'la güçleniyorum. Kur'an'la bakışım netleşiyor. Gecemin karanlığı aydınlığa dönüyor. Mutsuzluklar mutluluğa dönüyor. Mutluluğa. Şimdi ikinci bölümde ise izzetin kimde olduğunu daha güzel anlıyoruz. İzzet ve şeref Müslümanlardadır. Müslümanlar öldürülseler bile şehit olarak ölecekler ve cennet onları bekliyor. Zafer, galibiyet kazansalar ve dünyada da yine onlara Allahu Teala güç kuvvet verecek ve Müslümanlar yine başarılı olacaklar. Ne durumda olursak olalım, yenilgi ya da galibiyet yaşayalım, Müslümanlar yardım görür. Kafirler yardım görmez. Başarıları popülerdir, bugünlüktür ve kaybolup gidecektir. Müslümanlar ise düştüklerinde bile Rablerine imanla bir düşüştür, hatalarından af dilerler ve toparlanırlar, yardım görürler, ellerinden tutulur ve cenneti bulurlar. Bu bakımdan e, mesajın, bu parolanın bize sunduğu iki önemli bilgi olduğunu zannediyorum. Allahu Teala'nın kitabıyla bağlantımızı kuvvetlendiriyoruz. Kitap bizim parolamız, kitap bizim aramızdaki şiar olacak ve onu bayraklaştıracağız. Onun sözleri ve söylemleri bizim için esas hale gelecek. Ve iki, kafirler karşısında onların sistemleri, rejimleri, onların dünya düşünceleri, felsefeleri, zihin yapılanmaları, bize sundukları hayat modelleri bizim için bir şeref barındırmayacak.
Ekranlardan gözlerimize gelenler, kulaklarımıza girenler, dünyaları, şehir mantıkları, hayatları, kadınları, erkekleri, giyim kuşamları bizim için aziz olmayacak, şerefli olmayacak. Şerefli olan müminlerdir ve Müslümanlar mutlaka hep galip gelecekler. Ama kafirler, mücrimler, zalimler mutlaka yenilecekler. Zihin bağlamında bunu güzelleştirelim ki asıl eziklik kalp ezikliğidir. İman ezikliğidir. Bunu kaybettiğimizde, biz yani eziklendiğimizde iç dünyamızda, dışımızda galibiyetler yaşadığımız günlerde bile aslında tükenmişiz demektir. Oysa kalbinde izzet taşıyan Bilal en başta galipti. Onu ezmeye çalışanlar ise en başta yenikti. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.